Ay. <laughs> Çok şükür.
Abicim, çok özledim. Abim hoş geldin.
Hadi gözünüz aydın. Karşılamaz.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Çok şükür.
Yusuf, Hadi gelmiş geçmiş olsun.
Abi.
Geçmiş olsun Yusuf.
Çok geçmiş olsun oğlum.
Geçmiş olsun.
En sevdiğin yemekleri yaptım. Hadi geçelim.
Allah, Ellerinize sağlık. Hepiniz toplanmışsınız ya, şımartmayın beni.
Şükran, senin hakkını nasıl öderim ben? Yani hepinizin. Allah sizden razı olsun.
Aa, Suna bırak amma sulu göz oldun ha. Artık Yusuf iyileşti. Ağlamak falan yok. Bitti. Artık hep güleceğiz.
Evet. Bizim bizden başka kimimiz var? Değil mi? Hı?
Hadi o zaman.
Hadi. Nasılsın, iyisin değil mi canım? Yanmıyor.
Bekir Çevik.
Benim memur bey.
Sadri Güngör cinayetiyle ilgili hakkınızda gözaltı kararı var.
Ne?
Baba.
Ne cinayeti? Benim ne alakam var memur bey?
Bizimle emniyete geleceksiniz.
Ne emniyeti? Ben kimseyi öldürmedim.
Emniyette anlatırsın, yürü.
Nereye götürüyorlar?
Tamam. Tamam Şükran, tamam. Bir gidelim, öğreneceğiz ne oldu.
Ya benim kocam bir şey yapmadı.
Tamam, tamam. Tamam.
Memur Bey nereye götürüyorsunuz? Ne yapacağız? Ne yapacağım ben?
Dur Şükran, dur canım.
Şükran tamam. Şükran öğreneceğiz.
Dur, ne yapalım? Biz de gidelim. Ben götürürüm seni, tamam mı? Dur, sakin ol. Yoktur bir şey.
Bekir biz de geliyoruz.
Şükran tamam. Öğreneceğiz şimdi ne olduğunu, dur.
Oğlum, Yusuf'um. Ben bir günah işledim. Günahların en büyüğü. Öyle bir leke bulaştı ki üzerime. Hem nasıl bir leke Yusuf'um. Zift gibi, katran gibi. Ne yapsan çıkmaz. Ömür boyu çıkmaz. Ben bir cana kıydım oğlum. Bir insanı öldürdüm. İstemeden. Hiç istemeden. Ama oldu annem. Yusuf'um. Gözlerine bakıp anlatmaya cesaretim yok. Senin için. Yeter ki sen iyi ol. Ben en ağır cezaya razıyım. Cezamı çekmeye gidiyorum Yusuf. Bana kızma. Küsme sakın. Buna dayanamam. Ali'me iyi bak. Zehra'ma sahip çık. Onlar çok genç. Hataları olur. Hoş gör. Ona yol göster. Çok seviyorum sizi. Okulunu bitirip avukat olduğunu görmek nasip olmayacak belki ama uzaktan da olsa, uzaktan da iple çekeceğim o günü annem. Hasretle bekleyeceğim.